Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, büyük günahlara dair hatırlatmada on üçüncü büyük günahta kalmıştık. on üçüncü büyük günah zulüm etmek ve aldatmak. Yapılan zulmün kısımlarından birisi de idarecinin emri altındakilerine zulmetmesi ve onlara karşı büyüklenmesidir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnnemez sebilu alellezine yazlimûnen nâse ve yebgûne fil ardı bigayril hakk. Ulâike lehum azâbun elîm. Aleyhinde yol olanlar insanlara zulüm eden ve yeryüzünde haksızlı, haksızca taşkınlık edenlerdir. Bunlar için can yakıcı bir azap vardır. Şuara kırk iki. Bu manada gelen hadislerden bazıları şunlardır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah bir kimseyi insanların başına sorumlu kılar. Sonra o da insanları nasihat ile kuşatmazsa Allah cenneti ona haram kılar. Bunu Ahmet rivayet etmiş. Buhari buna yakın lafızla rivayet etmiştir. Senedi sahihtir. Başka bir lafızla e, ise e, bu sorumlu öleceği gün insanları aldattığı halde ölürse Allah ona cenneti haram kılar. Bunu da Müslim rivayet etmiştir. Diğer bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her biriniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden mesulsünüz, sorumlusunuz diye bildirmiştir. Bunu da Buhari Müslim rivayet etmiştir. Diğer bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bizi aldatan bizden değildir.
Bunu da Müslim rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on kişinin amiri kıyamet günü elleri boynuna bağlı olarak gelir. Ya adaleti kendisini çözer ya da zulmü helak eder. Ahmet e, bu hadisi rivayet etmiş. E, hadis şahitleriyle beraber hasendir. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ım, ümmetimin işlerinde sorumlu olanlardan altındaki e, altındakilerine yumuşak davranmaları, yumuşak davran, yumuşak davrananlara yumuşak davran. Onlara karşı sert olanlara ise sert ol. Ee, bunu da Müslim rivayet etmiştir. Başka bir hadiste zulmetmek kıyamet gününde e, zulümattır, karanlıklardır buyurdu. Diğer bir hadis-i şerifte benden sonra fasık ve zalim amirler olacaktır. Kim onların yalanlarını tasdik eder veya zulümlerine onlara yardım ederse onlar benden değildir, ben de onlardan değilim. Kevser havuzunu, havuzunun başına da gelemezler. <coughs> Bunu da Beyhaki e, Taberani rivayet etmiş. Hadis yolları şahitleriyle beraber sahihtir. Yine buyurdu ki ümmetimden iki sınıfa şefaatim asla oluşmaz, ulaşmaz. Zorba ve zalim olan emir sahibi ve dinde aşırı gidendir. Onların aleyhindeki aleyhinde şahitlik edilecek ve onlardan beri olunacaktır. Bunu Taberani rivayet etmiş, Heysemi de zikretmiştir. Başka bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Bunu da Buhari rivayet etmiştir. Muhakkak Allah Azze ve Celle zalime mühlet verir. Ancak ona onu yakalayınca da ona artık asla bırakmaz. Sonra da şu ayeti okudu. Estağfirullah. وَكَذَٰلِكَ أَخَذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخَذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. İşte zalim olan bir köyü yakaladığı zaman, helak ettiği zaman Rabbinin yakalaması böyledir. Muhakkak onun yakalaması çok acı verici ve çok şiddetlidir. Nuh, Semud, e, Firavun e, ve diğer helak ettiği kavimler Allah Azze ve Celle'nin ayetlerde bildirdiği gibi meşhurdur. E, şüphesiz sizler emirliği, emirliğe hırs ediyorsunuz ama emirlik kıyamet günü pişmanlık ve hüsranlık sebebi olacaktır. Bunu da e, Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların işlerine bakan bir amir Müslümanlar için gayret etmez ve onlara nasihat etmezse onlarla beraber cennete giremez. Bunu da Müslim rivayet etmiştir.
Yine buyurdu ki Allah'ın Subhanahu Teala'ya Müslümanların işlerine bakması için amir kıldığı kişi Müslümanların e, hacetleri için çalışmazsa Allah da onun kıyamet gününde onun hacetlerini gidermez. E, bunu da Ebu Davud ve Beyhaki rivayet etmiş sahih bir hadistir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emirler, amirlerinizin en şerlileri sizin kızdığınız ve size kızanlar, sizin lanet ettiğiniz ve size lanet edenlerdir dedi. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, onlarla savaşalım mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayır, onlar namaz kıldıkları sürece savaşmayın. Ee, burada e, bazı namaz kılan amirler olacak, insanları yönetecek. Ama onlar e, okun yaydan e, çıktığı gibi dinden çıkmışlar. Onlara ne namazları ne de e, kelime-i şehadetleri fayda vermez. E, çünkü Allah'ın e, helal kıldığını haram, haram kıldığını da helal eden amirler vardır. Evet. Adil olan emir sahibi hakkında bir bölüm. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Bil adli ve aqsitu innallaha yuhibbul muqsitin. Adaletli olun. Muhakkak Allah adaletli olanları sever. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şüphesiz adaletli olanlar Allah katında nurdan minberler üzerinde olacaklar. O adaletli olanlar ki e, hükümlerinde, ailelerinde ve başka geldikleri geldikleri işte adil, başa geldikleri işte adil davranır, davranırlar. Bunu da Müslim, Nesai rivayet etmiştir. Hadiste geçen Allah'ın hiçbir e, gölgenin olmadığı kıyamet gününde kendi gölgesi e, gölgesi gölgesiyle gölgelendiği kişilerden birisi de adil idarecidir. Başka bir e, hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki cennet ehli üçtür. Allah'ın muvaffak kıldığı adaletli idareci bütün akrabalarına ve Müslümanlara karşı yumuşak kalpli ve merhametli olan ve aile sahibi olup iffetli olan kişidir. dört yüz bir Müslim rivayet etmiştir. Ee, Allah e, bize adaletle davranmayı nasip etsin. Ee, bugün e, e, kendi sorumluluk altında adil hükümdar, hükümdar e, aileden başlar. Aile reisi bir hükümdar. E, aile reisi e, ailesine e, iyilik emredip kötülükten nehyetmesi lazım. Evet. Allah'tan Subhanahu Teala bizlere itaat ehli kılmasını, zalim ve asilerden kılmamasını dileriz. O çok cömert, kerim ve ikram sahibidir. Evet.
on dördüncü büyük günah e, içki veya sarhoş edici bir şey içmek. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estaizu billah. يَسَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِنْ نَفْعِهِمَا. Sana içki ve kumar hakkında sorarlar. De ki e, ikisinde büyük günah ve insanlar için faydalar vardır. Ama günahları faydalarından daha büyüktür. Bakara iki yüz on dokuz. E, bu ilk etapta e, içki biliyorsunuz e, üç merhalede yasaklandı. E, bu da e, tam yasaklanmadan önceki merhalesi. Evet. Estaizu billah. Kul innema harrama rabbil fevahişe ma zahara minha ve ma batana vel ismi vel bagyi bi gayril hakki ve in tuşriku billahi ma lem yunezzil ma lem yunezzil bihi sultana ve in tekulu alallahi ma la ta'lemun. Onlardan uzak durun ve de ki Rabbim sadece açık ve gizli olan çirkin şeyleri, İsim, her türlü günahı ve haksız yere taşkınlık etmeyi haram kılmıştır. Ee, bir önceki ayetlerde ise ilk okuduğumuz ayetten sonra başka bir ayette Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ansabu vel ezlamu ricisun min ameli'ş-şeytani fectenibuhu leallekum tuflihun. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adâvete vel bagdâ'a fil hamri vel meysiri ve yasuddukum ve yasuddakum an zikrillahi ve anis salâh fehel entum muntehûn. Bu Maide doksan, doksan birinci ayet, ikinci yasaklama ayette, içkinin yasaklanmasının ikinci ayeti. Burada da tam yasaklanmadı. Tabi birinci ayette, ilk okuduğumuz ayette bu ayet inince bazı Müslümanlar hemen içkilere döktüler. Ondan uzaklaştılar. İkinci ayette çoğu uzaklaştı. Üçüncü ayette ise Allah Teala kesin kes haram kıldı ve haram kılındığı zaman adeta Medine sokaklarını sel almış gibi içkiler yollara döküldü.
Evet, e, onlardan uzak durun ve de ki Rabbim sadece açık ve gizli olan çirkin şeyleri isim, her türlü günahı ve haksız yere taşkınlık etmeyi haram kıldı. Ayetinde geçen isim ile sabit olmuştur. Nitekim isim içki demektir. Ee, Hasan Basri böyle demiş ve buna e, şiirin şu sözüyle delil getirmiştir. Aklım kaybolana kadar içtim isim içkiyi. İşte isim e, götürür insanların akıllarını. İbn Abbas'tan radıyallahu anh sabit olduğuna göre şöyle dedi. İçkinin haram kılınması nazil olunca bazı sahabeler bazısının yanına gelerek içki haram kılındı. Öyle ki içki içmek şirk koşmak ile denk kılındı. Bunu da Taberani Kebir'de rivayet etmiştir. Heysem Mecmu' Zevaid'de dedi ki Taberani rivayet etmiştir. Ravileri sahih hadislerin ravileridir. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih olarak rivayet edildiğine göre şöyle buyurdu. Allah'ın sarhoş edici her şey içkin, her şey içen kimseyi e, tinatil, habelden içirmesi Allah üzerine bir e, ahittir. Denildi ki ey Allah'ın Resulü tinatul, e, tinatul habelde e, nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cehennem ehlinin teri veya cehennem ehlinden çektikleri sıkıntılardan dolayı çıkan sudur demiştir. Daha önce de Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rivayet ettiği şu hadis, hadisi vermiştik. İçki on yönden lanet edilmiştir. İçkinin bizzat kendisi içen, sunan, satan, alan, sıkan, kendisi için sıkılan, taşıyan, taşınan, taşıtan, parasından yiyenlerdir. Ee, parasından yiyenlerdir. Allah Azze ve Celle bunlara lanet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cebrail aleyhisselam bana geldi ve ey Muhammed, muhakkak Allah subhanehu ve teala içkinin kendisine sıkana, sıkılana, satana, alana, içene, parasını yiyene, taşıyana, taşıtana, sunana, sundurana lanet etmiştir. Ahmed İbni Hibban ve Hakim e, sahih yolla rivayet etmiştir. İçki içen kişinin puta tapan kişi gibi olduğunun e, zikretmek. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İçki içen kişi puta tapan gibidir. Ee, bunu da İbn-i Mace ve İbn-i Ebi Şeybe rivayet etmiş. Nesai senedi zayıftır demiştir. Abdullah İbni Abbas, e, Abbas, Abdullah İbni Amr, e, İbn-i As ve diğer bazı sahabiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hadisi rivayet etmişlerdir. Ahmet Bezzar, e, Ahmet Abdurrazzak İbni Abbas'tan içki içen kişi e, o hal üzere ölürse Allah ile puta tapan kişi gibi karşılaşır lafzıyla rivayet etmiştir. Senedinde kopukluk vardır.
İçki içen kişinin cennete girmeyeceğini zikretmek. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan rivayet edildi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Anne babasına karşı serkeşlik yapan, minnet eden ve içki içen cennete giremez. Bunu da Ahmet ve Begavi rivayet etmiş, senedi zayıftır. Ee, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Minnet eden ve içki içen cennete giremez. dört yüz on iki. Ee, Ahmed rivayet etmiş, senedi hasendir. Demek ki bu içki hakkında gelen e, puta tapan ve içkinin şeyi e, ayetler birbirini destekleyince e, gerçekten e, kişi cennete giremez. E, bunu e, inkar etmediği müddetçe, e, Allah içkiyi haram mı kıldı, öyle bir şey yok demediği müddetçe içen kişi onun haram olduğunu biliyorsa ve bile bile haram olduğundan dolayı içiyorsa e, Allah Teala onu cehenneminde e, cezasını çektirdikten sonra muhakkak cennete geçecektir. Helal saymadığı müddetçe içkiyi. Tabi yedinci, e, Allah alem dördüncü defa içki içen kişi e, ikaz edildiği halde yine içtiği halde o öldürülür diyor. Evet, başka hadislerde. İçki içen kişi tevbe etmeden ölürse e, tinatil e, habelden içirilecektir demin dediğimiz e, hadisin aynısı. Evet. İçki içtiği halde ölen kişinin cennete girmeyeceği meselesi. Ebu Musa radıyallahu anh'dan e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İçki içen, sihre insana inanan, sıla-i rahimi kesen kişi cennete giremez. İçki içtiği halde ölen kişiyi Allah nehrul gutadan içirecektir. Bu zina edenlerin ferclerinden akan ve cehennem ehlinin dahi kokusundan eziyet duyduğu bir nehirdir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan rivayet olundu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Minnet eden, anne babasına karşı gelen ve içki içen kişi cennete giremez. Evet. İçki içen kişinin cesedinde içki olduğu sürece namazı kabul olmaz. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Allah subhanehu ve teala içki içen kişinin cesedinde içki olduğu sürece namazını kabul etmez. Yani e, ben içki içtim, e, artık namazım kabul edilmez. Başka yerde kırk gün namazı kabul edilmez geçiyor. E, namaz kılmayayım olmaz. Yani kılacak. Kılacak ama e, Allah alem e, sevabı, hasenatı ondan alınacak.
Evet. İçki içen kişinin kırk, kırk sabahın e, sabah namazı kabul olunmaz. Amr bin Şuayb babasından, o da dedesinden rivayet ettiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim içki içerse Allah ondan yedi gün namazı kabul etmez. Kim içki içerek sarhoş olursa Allah ondan kırk sabah namazı kabul etmez. Tevbe edip tekrar içmeye devam eden kimseye cehennemin e, muhlünden içirmesi Allah'ın üzerine bir haktır. <coughs> İçki içen kişinin içki içerken mümin olmadığı meselesi. Sahihayn Buhari ve Müslim'de rivayet edildi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hırsız hırsızlık yaptığında mümin değildir. Zina eden zina ettiğinde e, anda mümin değildir. İçki içen içki içtiği anda mümin değildir. Tevbe kapısı henüz açıktır. dört yüz yirmi. Demek ki o esnada iman ondan alınıyor. İçki içen kişi, zina eden kişi, e, hırsızlık yapan kişi o esnada iman kendisinden alınıyor. O işi yaptıktan sonra tevbe etmesi lazım. Evet. İçki pisliklerin anasıdır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Pisliklerin anası, anası yani başı olan içkiden sakının. Hadis şahitleriyle beraber hasendir. Evet. İçki ile tedavi olmak helal değildir. Ümmü Seleme dedi ki kızım hastalandı. Büyük bir tasta meyve suyunu koyup kaynattım. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve kaynayan tası görünce bu nedir diye sordu. Ben kızım hastalandı. Bu yüzden bunu, e, bunu onun için kaynatıyorum dedim. Bana Allah subhanehu ve teala sizin şifanızı asla size haram kıldığı şeylerde var etmemiştir. Bunu da Abdurrazzak rivayet etmiş, senedinde Asım bin Ebu Nüced vardır ki Nesai onun hakkında hafız değildir demiştir. Evet. İçki içen kişinin öldürülmesi hakkında rivayet olunan mesele. Muaviye'den radıyallahu anh'den rivayet olundu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İçki içen kişiye celd vurun, vurun. Dördüncü defada içerse onu öldürün. Evet. İçki içen kişinin şirk koşması meselesi. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'den rivayet olundu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim akşam vakti içki içerse müşrik olarak sabahlar. Kim de sabah vakti içki, içki içerse müşrik olarak akşamlar. Bunu da e, Abdurrazzak e, mürsel ve zayıf bir hadistir diyor.
İçki içen kişinin kötü sonuçtan korkması meselesi. Abdullah, e, Abdülaziz İbni Ebi Revad rahimallah büyük salih zatlardan birisi dedi ki, can verme anında olan e, komşumun yanına geldim. Bir de gördüm ki dili kelime-i şehadet için dönmüyor. Ona kelime-i şehadeti telkin ederek dedim ki la ilahe illallah de, ama o söylemiyordu. Ne zaman kelime-i şehadeti telkin etmeye fazla yapınca benden yüzünü çevirdi. Babana ne zamana kadar bunu söyleyeceksin? Ben söylediklerini inkar ediyorum dedi. Ben onun yanından çıktım ve cenazesinde de cenazesine de katılmadım. Sonra karısının yanına geldim ve e, ölen kocasının halini sordum. Acaba ne yapardı e, da bu şekilde can verdi? Karısı bana o gizlice içki içerdi dedi. Evet. Evet. Ee, gerçekten içki e, müptelası olan e, büyük bir zarardadır. Bugün içki içen kişi her türlü zararı verebilir, her türlü kötülüğü yapabilir. Ee, içkinin sarhoşluğu geçtikten sonra ne yaptığını bilmediği için e, pişmanlık duyar. E, bu pişmanlığı bazen kendisine fayda vermez. Yani bu esnada e, mümin bir kimseyi öldürebilir, çocuklarına, ailesine zarar verebilir, e, zina yapabilir, e, hırsızlık yapabilir. E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun için içki her kötülüğün anasıdır, her işin başıdır dediği hadis burada meydana çıkıyor. Onun için Allah Subhanahu ve Teala e, bizi bu belaya yaklaştırmasın, bizi bu beladan uzak tutsun. Evet, inşallah bu kadar. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve